Herkese merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Türkiye on dört Mayıs'ta sandığa gitmek için gün sayıyor. altmış milyondan fazla seçmen yüz doksan bir binden fazla sandıkta oy kullanacak. Yaklaşık beş milyon seçmen için on dört Mayıs ilk kez oy anlamına geliyor. Yenisiyle eskisiyle tüm seçmenlerin dikkat etmesi gereken adımlar var. İlk adım her seçmenin nerede oy kullanacağını on dört Mayıs'tan önce öğrenmesi gerekiyor. Seçmen bilgi kağıdı eline ulaşmayanlar oy kullanacakları sandıkları Y S K veya E-Devlet üzerinden veya seçmen sorgulama mobil uygulaması üzerinden öğrenebilirler. Sandık başına giderken üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası yazan ve fotoğrafınız bulunan bir kimliğin yanınızda bulunması zorunlu. Aksi halde oy kullanamazsınız. Eğer kimliğiniz yanınızda yoksa ehliyetinizle de gitseniz oy kullanabilirsiniz. Dediğim gibi üzerinde T C numaranız olsun yeterli. Kimliğinizi sandık kuruluna teslim edip cep telefonunuzu da emanet ettikten sonra iki oy pusulanızı, zarfınızı ve üzerinde tercih veya evet yazan mührü aldıktan sonra sıra artık oy kullanmada. Seçmen Cumhurbaşkanı adayı ya da siyasi parti için pusuladaki ilgili alana tercih ya da evet mührü bastıktan sonra her iki pusulayı da katlayarak tek bir zarfın içine yerleştirmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz bu dikdörtgen alanın herhangi bir bölümüne mührünüzü basabilirsiniz. Bu alanın dışına basarsanız veya birden fazla yere mühür basarsanız veya içine tek mühür basıp zarfın dışına da mühür basarsanız oyunuz geçersiz sayılır. Zarfın dışına hiçbir mühür uygulaması yapmamış olmanız gerekiyor. Sadece ilgili alana bir kez mührü basmalısınız. Mühür net görünmese de sorun değil. Oyunuz geçerli olur, korkmayın. Her iki pusulayı da katlayıp tek bir zarfın içine koyun. Unutmayın, her seçmene yalnızca iki pusula ve tek zarf verilecek. Yani hata yaparsanız yenisini alma şansınız olmayacak. Mührünüzü teslim edip emanetlerinizi alıp imzanızı da attıktan sonra artık oy verme işleminin sonuna gelmiş oluyorsunuz ve en önemli vatandaşlık görevini yerine getirmiş oluyorsunuz. Şimdiden ülkemiz için en hayırlısının olmasını diliyorum. Videom bu kadardı. Başka bir içerik ve video ile görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.